Diğer illerle kıyasladığımızda onların ortalamanın çok çok üstünde bir gelişmişliğe sahip, birçok alanda bunu hissettiren, gerek televizyonlarıyla, gerek gazeteleriyle, gerek internet gazeteleriyle, gerek ajanslarıyla bu alanda kendisini gösteren bir kent. Ben bu noktada her birinize tekrar teşekkür ediyorum. Bugünkü programımızda özellikle en genç ve en kıdemli gazeteci çalışan arkadaşlarımızı da masamıza davet ettik. Meslek, işte bir bakıyorsun arkadaşımız 19 yaşında, 3 ay sonra diyor 20 yaşına gireceğim. O 20 yaş, genç yaşlarda yaşın biraz büyüklüğü hep istenir ve arzu edilir. Tabii geriye dönüp baktığınızda 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90. Evet, bugün en kıdemli gazetecimiz de 90 yaşında, 80 yıla yaklaşan bir gazetecilik geçmişi var ve hala hem fiziksel hem ruhsal anlamda aklı başında ve gazetecilik mesleğini yapmaya büyük bir gayretle devam ediyor. Temennimiz o yaşlarda hepimiz bu dinçlikte olalım, bu hareketlilik içerisinde yaşamımıza devam edelim. Değerli arkadaşlar, ben çok uzun konuşmayı sevmiyorum. Sizleri de bugün hafta başı işleriniz yoğun. Yerel seçim öncesi gazetelerimizin, basınımızın da yoğun bir mesaisi oluyor. Bunun da farkındayım. Ben yürüttüğümüz çalışmaların çerçevesinde bizlere verdiğiniz desteklere teşekkür ediyorum. Başta çocukların sokakta çalıştırılması ve dilenciliğin ortadan kaldırılması adına yaptığımız çalışmaların vatandaşlarımız tarafından da benimsenmesi ve desteklenmesi konusunda ortaya koyduğunuz katkılara teşekkür ediyorum. Kadın sağlığı eğitimi gibi birçok alanda farklı çalışmalarımızı da ilimizde hayata geçirmek için gayret içerisindeyiz. Onların da halkın benimsemesi ve katılımların daha üst noktaya çıkmasında sizlerin yaptığı haberler, yapacağı haberlerde toplumda bir farkındalık yaratıyor, yaratmaya devam ediyor. Bu ve buna benzer tek tek sayarak vaktinizi almak istemiyorum. Yürüttüğümüz ve yürüteceğimiz çalışmalarda bizlere verdiğiniz desteğe teşekkür ediyorum. 9-10 Ocak'ta bir aksilik olmadığı takdirde Ankara'da valiler toplantısı olacak. Ben de il dışında olacağım. Onun için 8 Ocak'ta bugün sizlerle beraber olmayı arzu ettik ve sizler de bu davetimize icabet ettiniz. Ben tekrar gününüzü kutluyorum. Sağlıklı, huzurlu bir çalışma yılı diliyorum. Yeni yılınızı kutluyorum. 2024 yılının sağlıklı, huzurlu bir yıl olmasını diliyorum. Doğal afetlerden, bir takım farklı dünya genelinde yaşanan çatışmalardan uzak, sağlıklı, huzurlu, barış dolu bir yıl olmasını temenni ediyorum. Tekrar Katılımlarınızdan dolayı her birinize teşekkür ediyorum. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Bugün aramızda olan en kıdemli gazetecilerimize ben bir teşekkür belgesi sunmak istiyorum. Bu yaşta bu gazetecilik görevini yürüttüğü için hem kendisine teşekkür ediyoruz hem de sağlıklı, huzurlu bir yaşam diliyorum. Fotoğraf nasıl alalım? Burada mı alalım? Otururken arkaya mı arkadaşlar gelsin? Evet. Arkaya doğru şey alalım. Buyurun arkadaşlar.
Geç, tamam geçelim.
Evet, arkaya da
Ömer. Allah yaşa lan.
İnce tahtayı bas biraz.
Abi birazcık geri gelir misin abi?
Tamam, aynen dediğin oldu.
Çekiyoruz efendim.
Evet. Vali fotoğrafçımız size verir. Buyurun. Sizde de gelin arkadaşlar.
Arkadaşlar fotoğraf çektiyseniz bir de görüntü alsak biz.
Evet.
Şuradan sağdan sola.
Sizin burada olmanız lazım.
Bugün çalışan gazeteciler.
Ben gruba atarım. Siz geçin.
Evet. Diğer arkadaşlarımızın hepsi gelsin. Şöyle bir ay yapalım.
Ya da biz oturalım mı? Nasıl olsun?
Yok, iyi.
Evet.
Evet.
Çekiyorum efendim. Teşekkür ederim.
Film yardım derdi yok.